Merhaba arkadaşlar. Bugün size nezle ve gripten korumaya yardımcı doğal probiyotik sirke yapacağız. Malzemelerimiz hemen çok basit. Ben 2 tane ayva kullandım kabuklarıyla birlikte. Bir tane nar, bir tatlı kaşığı kaya tuzu ve yarım çay bardağı elma sirkesi kullanacağım. Ben bunu 1 kiloluk ölçüye yapıyorum. Siz bunu 5 litrelik bir cam kavanoza yapabilirsiniz. Ölçülerini yine arttırabilirsiniz. 5 litrelik bir kavanoza 5 tane nar, 4 tane de ayva koyarak yapabilirsiniz. Ayvaları hemen biraz ezmemiz gerekecek. Şöyle ben havanda biraz hafif ezeyim onları. Siz de şöyle biraz vurarak suyunun çıkmasını sağlayın. Ezdiğimiz ayvaları böyle 1 litre kavanoza dolduruyorum. Şöyle çok fazla değil. Biraz suyunun çıkmasını sağlıyorum. Ayvaları biraz ezdikten sonra az narları da yine ezeceğim. Çok hafif. Sularının çıkmasını ve sirkemizin daha çabuk olmasını sağlayacağım. Gördüğünüz gibi çok fazla değil, hafif. Hemen suyun çıkmasını sağladım zaten. Narlarım da hazır. Gördüğünüz gibi. Hemen ayvamızın içerisine döküyorum. Suyunla birlikte. Üzerine bir tatlı kaşığı kaya tuzu kullanıyorum. Siz dediğim gibi bunu arttırdığınızda daha da yüksek koyabilirsiniz tuzunu. Mayalanması için yarım çay bardağı elma sirkesi, üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Üzerine çıkana kadar su dolduruyorum. Renginin de çok güzel, harika olduğunu görüyorsunuz. Biraz mesafe bırakalım. Çok fazla doldurmayalım. Hemen bir tahta kaşık yardımıyla karıştıralım.
Çok güzel olacak. Harika bir elma sirkesi. Elma sirkesi dediğime bakmayın. Yani doğal olacak. Elma sirkesi değil, ayva ve nar sirkesi olacak. Taşmaması için şöyle bir peçete ya da tülbent bezde kullanabilirsiniz. Şöyle ağzını kapattık. Soğuk bir yerde muhafaza edeceğiz bunu. Sürekli karıştırarak. Üzerinde beyaz bir buharlanma olabilir. Bunda hiç problem yok. Yeşil küf şeklinde olursa onları alırsınız. Tekrar karıştırın. Herhangi bir sorun olmaz. 20 gün boyunca soğuk yerde bekletiyoruz bunu. Dediğim gibi ara ara karıştırıyoruz. Ve sirkemiz olacak. 20 gün sonra süzüp hazır hale gelmiş olacak sirkemiz. Nelere faydası var? Hemen biraz bahsedeyim size. Bu sirke çok faydalı olacak arkadaşlar. Kolesterolü düşürüyor. Şekere iyi geliyor. A, C, D vitaminleri içeriyor. Bu yaptığımız sirke ile saçlarınızı bir fincan durulama suyuna kullandığınız takdirde saçlarınızın pırıl pırıl parladığını göreceksiniz. Bir pamuğa aynı bu sirkeden alıp cildinize, sivilcelerin üzerine sürdüğünüz takdirde yine tonik görevi görecek ve sivilcelerin tedavisinde faydalı olacak. Sivilcelerin azalmasını sağlayacak. Bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirir, bizi hastalıklara karşı korur, tansiyona iyi gelir. Grip ve nezle için birebirdir. Bu yaptığımız sirkenin asidi fazla olmadığı için gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu sirkeden 20 gün sonra, yani olduktan sonra süzüyoruz bunu. Akşam yatarken bir fincan yudum yudum ağızda diş aralarına geçirerek ağızda çalkalayıp içiyoruz bunu. Diş taşlarından eser kalmıyor, dişleri parlatıyor, diş taşlarını eritiyor resmen bu yapmış olduğumuz doğal probiyotik sirke. Gargara yaparak boğaz enfeksiyonlarını yok ediyor. Yine bunları yutabilirsiniz, yutun tabii ki de. Sabah kalktığımızda da aynı şekilde yapabilirsiniz. Akşam yatarken de. Bu karışımı içerek çok faydasını göreceksiniz. Bu karışıma diş fırçasını batırarak dişlerinizle fırçalayabilirsiniz. Herhangi bir sorun olmaz. Kolesterolü olanlar sabah, öğlen, akşam yemek aralarında bir fincan içebilirler. Eğer içemiyorsanız ayrana karıştırıp içebilirsiniz. Sodalı ayran gibi olur tadı aynı. Mideye kesinlikle dokunmaz, zarar vermez. Hatta bunu çocuklarda bile kullanabilirsiniz. 1 yaşın altındaki çocuklarda bir tatlı kaşığı, 1 yaşın üzerindeki çocuklarda da Bir çorba kaşığı verilebilir. Yetişkinler bir fincan içebilir. Şeker ve kolesterolü olanlar bir fincan tüketebilir. Bu yapmış olduğum sirke nezle ve grip için birebirdir arkadaşlar. Evet, bugünlük sizlere sunmuş olduğum tarif de bu kadardı. Yine yararlı bilgiler verebildiysem ne mutlu bana. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoş ve sağlıklı kalın. Allah'a emanet olun.